Masa dağılır mı? Şimdilik kesin bir şey söylemek zor. Soru ağır, cevapsız zaman istiyor. Vaziyetin ikmali noktasında. Ancak masada işlerin hiç de iyi gitmediği aşikar. İnkarı da ne mümkün. Artık kavgalara ait mızraklar çuvala sığmaz hale geldi. Gerek kendi içlerindeki istifa ve görevden almalarla son bulan kavgalar olsun, gerekse de ahalinin yeter artık nafile toplantılarınız bir sonuç versin deme noktasına gelme hali. Öyle ya, bir düzine toplantı yapıldı. Hala Erdoğan'ın rakibi kim olacak sorusuna verilmiş bir yanıt yok. Yanıt merakı artık tepkiye döndü. Gelinen aşama itibarıyla masadan Kemal Kılıçdaroğlu ismi öne çıkarılarak karar kılınan aday mı gösterilecek? Yoksa İYİ Parti'deki çuvala sığmayan Kılıçdaroğlu aday olmamalı yönündeki itirazın getirdiği Cihan Paçacı'yı istifaya zorlayan mızrak mı elde tutulacak? İki sonucun da masayı ciddi bir şekilde sarsacağı tartışılmazdır. Sarsıntı derecesi masayı dağıtmaya yeter mi? Onu Şubat'ın ikinci haftasında göreceğiz. Tabii masayı sarsan ayaklarda çatırtılar yaratmaya neden olan bir de CHP'nin kendi içindeki çekişme. Özellikle Ekrem İmamoğlu üzerinden İYİ Parti'nin de desteğiyle vücut bulan Kılıçdaroğlu karşıtlığı odaklı kavgalar. Kılıçdaroğlu her ne kadar CHP'nin eski kurtlarıyla kurmaya çalıştığı temas bir netice veriyor gibi görünse de gençlerin itirazı yüksek dozajlı. Kim ne der bilmem ama masanın kaderini belirleyecek olan HDP faktörüdür. Daha önce de yazdım. HDP'nin masayla fiili hareketi 2023 seçimleri kadar masanın varlığı içinde ya herro ya merrodur. Nitekim muhalefete yakın medyanın kalemlerine, ekran konuşanlarına, akademisyenlerine, parti istişare heyetlerine bakıldığında masa ve HDP münasebeti ciddi sorgulandığı gibi tartışılıyor da. İki yazı öncesi buradan aktardım ki birkaç anketin sonucunu da yazıya harmanlamıştım. Yazı arşivde mevcut. Şöyle ki, mevcut durumda altılı masa bila istisna Cumhurbaşkanı adayı ekseninde tek isim etrafında buluşmaları birinci tur için sonuç getirmiyor. Kaldı ki HDP şartsız şurtsuz biat edicilikle firesiz gruba katılsa bile zor. Haliyle ikinci tur masanın en büyük pazarlık mevzusu olacak. Nitekim HDP'nin hali hazırdaki itirazı, tepkisi Erdoğan karşıtlığı hesabıyla masaya kendisinin mecburi kılınır hale getirilmesinedir. Nasıl olsa Erdoğan'a oy vermeyecekler düşüncesinin ağır basması. İşte bu düşünce HDP'nin belki üst katmanında kısmi bir etki tepkisi yaratıyordur. Ama asıl depremi seçmen de olur. Ne diyordu Sırrı Sakık? Bu muhalefet kör bıçaktan beterdir diye.
Yani masanın alaborası İyi Parti ve CHP'deki Kılıçdaroğlu itirazıyla iç kavgalar kadar HDP'nin münasebeti de etki edecek. Hasılı masa ne güven veriyor ne de güven tesis edici bir argüman geliştiriyor. Sürekli öteleyen, savrulan, sonsuz, nafile, benzer beyanları harmanlayarak net bir resim vermiyor. Bir yanda masadaki meclis dışı parti liderlerinin ateşi körükleyen arada bir çıkış halleri de seçmeni ürkütmüyor değil. Demem o ki seçmen sandık başına gittiğinde söz konusu partileri kendi zihninde gelenekleri ve geçmişleriyle değerlendirecek. Yeni açılımlara kapalı, inkarı, asimilasyonu, tekçi fikri, milli şef ruhu anlayışının hükümran kılınmaya çalışacağı endişesi ve korkusuyla oy tercihinde bulunacak. İşte bu noktada Doğu ve Güneydoğu'da geçmişteki seçimlerde yaşandığı gibi HDP'nin yönetimsel tavrına rağmen Erdoğan'a oy verenler çok olacaktır. Bir önceki seçimde Erdoğan'ın iller düzeyinde partisinden daha çok oy alması bunun göstergesidir. Cuk diye oturan manşet olmasın mı? Bir düzine toplantı yap, turlar düzenle, partileri gez ama somuta erecek bir adım atma. Nafile de nafile. Sonunda altılı masanın sözcüsü bile isyan etti. Dünkü manşet haberin başlığı ve kullanılan resim denir ya, altılı masanın ruh haline cuk diye oturan cinsten. Masayı tiye alan manşet başlığı aynen şöyle. Ey aday, geldiysen 6 kez masaya vur. Yorum ve takdir sizin. 14 Mayıs'a da itiraz. Olmaz mı? Yeter ki muhalif ol. Neymiş? Seçimliğe 14 Mayıs'a alınmış. Ne var bunda? Olur mu? Okullar açık, sınavlar var. Yani gençler oy kullanamazmış. Yok daha neler. Yahu arkadaş, sizin muhalefetiniz deli saçmasından öte bir hal. 14 Mayıs pazar günü. Ne mesai var, ne okul var, ne de sınav var. Sakıncalı bir durum yok. Varsa sizdeki akıl arızasıdır. Hani zam yoktu? Evet ya, hani ekmeğe zam yoktu? Hani Ocak ve Şubat'ta kesinlikle ekmeğe zam yapılmayacaktı? Ey Halil İbrahim Balcı, 3 Ocak'ta sana sormuşlardı, ekmeğe zam var mı diye. Sen de Türkiye Fırıncılar Odası Başkanı sıfatında yanıt vermiştin, zam yok diye. Peki Diyarbakır'da ekmeğe zam yapılması yönünde fırıncıların fiyat belirleme hareketine ne diyorsun? Hem de federasyonun Antetli Reich bedelinde yer alan zam önerisi beyanıyla. İşte önerilen yeni ekmek fiyatı. 400 gramlık pide ve lavaş ekmek 8 lira. 400 gramlık kepekli ve tam buğday ekmek 8 lira. 600 gramlık Diyarbakır ekmeği 12 lira. 200 gramlık yağlı ekmek çeşitleri 10 lira. 100 gramlık çörek, simit, poğaça 5 lira.
Tam da mübarek 3 aylara girilirken, Ramazan-ı Şerif'in sürecine dahil olmuşken önerilen zamma ne denir bilmem. Valilik ve belediye ile DESOB ne karar verir onu göreceğiz. Muhtemelen zam olacak. Son günlerde fırın işçilerinin maaşlarına yönelik eylemleri zammın habercisi. Ama ben Balcı Bey'e sesleniyorum. Zam önerisi mi, sizin beyanınız mı? Hangisi yalan? Nihayet imza atıldı. Hele şükür mü diyelim, ne diyelim bilemez haldeyim. Evet, nihayet haber geldi. 1000 yataklı Diyarbakır Şehir Hastanesi'nin ihale sözleşmesi imzalandı. 3 milyar 924 milyon lira bedelle yüklenici firmaya iş tevdi edildi. AK Parti MKYK üyesi Alaaddin Parlak sosyal medya hesabından duyurdu imza haberini. Hadi hayırlısı diyelim. Artık iş kazmayı vurmaya kaldı. O da bir başlasa, günün sözü. Hedefi olmayan gemiye ve kaptanına hiçbir rüzgar yardım etmez. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @uzayhaber1.